Evet hocam.
Bak şimdi az önce anlattığımız örnek şöyle bir şey olsun, tamam mı? Hiç yazamadım bir saniye.
Nasıl bir şey oldu?
Tamam. Ekran gitti bir an için. Örnek yazalım. Biraz yazmak burada zor ama artık böyle yapacağız mecburen. Böyle tavşan gibi oldu. Bir saniye sileyim şunu. Örnek. Şeydacığım, şimdi bir sayı söyle bana. İşaretini söyle, sayıyı söyle. Senin eserin olsun bu.
Hocam artı iki.
Artı iki. Artı yazayım mı yazmayayım mı başına?
Yazın.
Yazsak ya da yazmasak fark eder mi?
Etmez ama siz yine yazın.
Aferin Şeyda. Tamam. Sonra Şeyda eksi eksi yazıyorum. Bir köşeli parantez yapıyorum. Tamam mı? Bak köşeli parantez.
Eksi dört.
Bir daha eksi yapıyorum şeyden. Normal parantez yapıyorum. Bir daha eksi yapıyorum şeyde.
Evet.
Tamam mı? Bir yazıyorum.
Tamam.
Kapatıyorum bu parantezleri.
Anam.
Çok böyle karıştı değil mi?
Bu ne böyle?
Kafan karıştı mı şu anda?
<clears throat> Durun bir dakika. Sakinim ben. Çok sakinim.
Sakin ol. Sakin ol Şeydacığım. Burada bak şimdi şöyle bir şey yapacağız. Eşittir yazdık.
Hocam siz bana bak. Şimdi bir tane siz bana anlatın. Sonra bir tane bana onu sorun. Ben anladıysam zaten yaparım. Anlamadıysam yapmam.
Tamam, canın sağ olsun. Yapmasan da en fazla üniversitede şey yaparsın. Ben üniversite sana güle güle dersin. Üniversite sana bay bay yapar. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Demezsin demezsin. Mücadele edip kazanacağız Şeydacığım. Bu, bu işin yolu bu. Tamam mı? Sen, senin matematik altyapın olmadığını biliyoruz.
Hocam.
Çünkü sen meslek okulundasın. E, haftada bir gün okula geliyorsun değil mi?
Evet.
Yani bir sürü olay biliyoruz bunları. Ama bu da başarı. Sen en azından bir yola çıkmışsın.
Evet.
Sana yardımcı olmaya çalışacağım ben. Şeydacığım şöyle bir şey gördük ya.
Evet.
Bak şimdi karışık olan insana zor gelir. Bunu önce basitleştirelim. Tamam mı? Anladın mı? Şimdi bu bas, bu parantezler parantezler olmasaydı işimiz karışık, şey basitti değil mi?
Tamam. Anladım.
Parantezler işi karıştırıyor.
Evet.
Şeydacığım önce sayılarını bir yaz.
Evet.
iki yaz buraya aynı hizada. Bir de bir yaz. Şimdi burada ikisi, bu sayılar arasında bir işaret olacak burada. Doğru mu Şeyda?
Evet.
Ha, şimdi ona el atalım. Orada karışık olan orası. iki de buradaydı. ikinin işaretini yazalım. iki zavallı ikinin bir suçu günahı yok burada. iki mutlu mesut bir şekilde duruyor burada.
Artı.
Ama şu Allah'ın belası bir kafamızı karıştırıyor. İnsanın tüküresi geliyor. <laughs> Tamam mı? Şimdi bire gidelim. E, aslında zavallı birin de çok bir günahı yok orada şeyde. Bak burada bakıyoruz ki kaç tane işaret var iki ile bir arasında kaç tane işaret var?
Oo, çok var.
Üç tane, üç tane şey de çok derken üç tane var şöyle de.
Ben tamam.
Biz ne yapıyorduk?
Parantezleri de
Biz ne yapıyorduk böyle birden fazla işaret varsa ne yapıyorduk onları? Çarpıp tek işaret yapıyorduk. Hatırladık mı?
hatırladım.
Çok iyisin şeyde. Eksi.
Hocam eksili eksi eksili eksi eksi çarparsak artı yapar.
Bravo, artı oldu burası. Şimdi elimiz...
Artıla eksi eksiyi çarparsak bunlar birbirine zıt olduğu için hep eksi olur, yani iki eksi bir olur.
Ha. Bravo. Bak gördün mü, o karışık şey çok basit bir şey oldu şu anda. E zaten Şeydacığım bu iki artı iki iki demektir.
Evet.
Doğru mu? E bu da eksi bir, eksi bir demek.
Evet hocam.
ikiden bir çıkarsan yirmi bir olur. Doğru mu Şeyda?
Hayır, bir kalır.
<laughs> Aferin. <laughs> Şaka yapıyorum tabii Şeydacığım. ikiden bir çıkarsan bir olur. Bak bu çorba tarifi gördün.
Ama bu eksi bir mi artı bir mi? Bu eksi bir değil mi?
Hayır Şeyda bak iki alacağımız Şeydacığım. iki alacağımız
Heh. Bir de vereceğimiz.
bu bir borcumuz var. Ne kadar alacağımız var burada Şeydacığım.
Evet.
O yüzden burası nedir? Artı birdir ya da birdir. Tamam mı Şeyda? Anladık mı?
Tamam, anladım. Evet hocam, bak bana bir tanecik aynı böyle bir soru sorun, ben bunu yaparım gerçekten.
İnşallah. Bak Şeyda yapmasan e, senin cezan büyük olur. Sana çok daha zor bir soru sorarım ona göre.
<laughs> Tamam.
Hadi hazır mısın?
Hazırım ben.
Helal olsun. Soru geliyor o zaman. Gelsin mi?
Tamam.
Tamam. Şeyde meyve mi yiyorsun? Ne yiyorsun orada bu arada ders arasında? Ders arasında sadece su içebilirsin şeyde. <laughs> Tamam mı?
Tamam hocam. <laughs>
Şimdi Şeydacığım sorumuz şu olsun. Bu sefer şöyle bir eksi, bir daha eksi olsun. dört olsun. Burada da yine bir eksi, bir parantez, bir eksi, bir parantez. Şu paranteze karışmasın diye birisini köşeli yapalım şeyde. Köşeli parantez. Bu köşeli normal parantezin e, bir işleme etkisi yok. Anlaşıldı mı? Sadece karışmasın diye öyle yapıyoruz. Eksi.
Anladım. Tamam.
Bir de burada artı olsun. Ya da şöyle yapalım daha biraz mantıklı olsun. Niye sildim ki burayı? Artı. Burası eksi iki olsun. Şimdi bakalım borcumuz mu, alacağımız mı? Ne olacak görelim. Tamam mı? Şimdi burada ne yapacağız Şeydacığım?
Tamam.
Hocam eksiği aşağı koyuyoruz.
Önce sayılar yaz Şeydacığım. Bak sana tavsiyem önce sayıları yaz. Bir dört yazabilir misin?
Eksi dört yapıyoruz.
Bir dört yazıyoruz. Hayır, eksi meksi değil. Bir dört yazıyor sadece. Bir de iki yazalım şeyde, tamam mı?
Tamam, ikiyi de yazdım, tamam.
Tamam. Şimdi gelelim dörde. dört, Allah cezasını vermesin dördün. Ta
Hocam dörtte üç tane e, şey olduğu için, üç tane çizgi olduğu için ve e, bu üç tane çizgi aynı olduğu için bunları şey yapıyorduk, değil mi? Çarpıyorduk. Eksi eksi çarptığımızda artı yapar. Artılı eksi eksiyi çarptığımızda bunlar da karşılıklı olduğu için eksi dört olur.
şeyde, şeyde sakin ol. Şeyde, şeyde dur dur. Şeyde dur, nefes al, dur, Allah cezanı vermesin. Şeyde hangisini yapıyorsun şu anda?
Dördü.
Şeydacığım bak dördün ön tarafı, sol tarafı başlangıç.
Eksi nerede?
Kaç tane işaret var orada şeyde?
Hocam üç tane var.
Allah cezanı vermesin. Nerede üç tane bak? Bir tane burada var. Bir de burada var. Şeyde iki tane işaret var. İki tane eksi var. Şeyde başka bir şey yok ki.
Hayır, aradaki, aradaki çizgi de var diye ben onu da hesapladım.
Bu mu?
Aynen.
Şeyde o önündeki sayı mı? Sayının önünde mi şeyde o?
Hayır.
Onun dörtte hiçbir ilgisi yok şeyde o.
Hayır, tamam. Hocam o zaman artı dört oluyor orası.
Ha bravo Şeydacığım. Bak bir daha söyleyeyim, cümleyi anla. Önündeki işaretleri çarpıyoruz Şeydacığım. Arkada geride kalan dördü ilgilendirmiyor, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Aferin Şeyda.
Tamam, tamam.
Tamam, burayla bizim işimiz bitti.
Tamam. Tamam, orasını ayarladık biz. Şimdi ikinin önünde eksili artı var.
Bakalım.
Artı, artı eksi olduğu için,
Bir eksi var. Bir artı var. Bir eksi var. Tamam, söyle şimdi.
artı eksi zıt olduğu için bunlar eksi oluyor.
Ne? Bu ikisini çarparsın.
İkisi de eksi olduğu için o da artı iki oluyor.
Bravo. Burada da bir de gelip bununla çarpıyoruz. Artı olur. Değil mi?
Artı iki dört. Hocam sonra bunları topluyoruz biz.
Anlaşıldı, Anlaşıldı mı?
Altı çıkıyor cevap.
dört alacağımız, iki daha alacağımız, kaç alacağımız oldu? altı alacağımız oldu.
Altı. Vereceğimiz yok gerçekten.
Şeyda bravo. Gerçek bir Fenerbahçelisin. Bunu da yaptın. Helal olsun Şeyda'cığım. <laughs> Tamam mı? Güzel, aferin.
Tamam.
Yani bak kendi anlamışsan, yani sonucu yaptık ya, gerçekten anlamışsan helal olsun. Artık bu tür soruları kaçırmazsın demektir. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bu anlaşıldı değil mi? Buna benzer daha soru çözeceğiz Şeydacığım.
Anladım ben.
Tamam. Bir sonraki soruya geçmeden şöyle bir sonraki soruya geçelim mi?
Geçeceğim hocam.
Ama sen işe falan gidiyorsan, geç kalıyorsan ona göre söyle, ben dersi bitirebilirim de Şeydacığım.
Hocam ben gece işe gitmiyorum ki, sabah gidiyorum.
Ya onu biliyorum da hani uyumu, uyumak, erken kalkmak, işe gitmek şey. <laughs>
En aşağı gitti.
Ben de zannettim biraz sonra yola çıkacaksın <laughs> geceden. Sen ya...
Yok yok artık.
Hadi Şeydacığım tamam, bir sonraki soruya <laughs> geçiyorum.
Tamam. Tamam.